Evet arkadaşlar, şimdi biz börekleri açtık. Taş fırına getirdik şöyle. Urfalı değil mi abi?
Urfa merkez.
Evet, Urfa merkezliymiş. Didim'de burada taş fırını var. Şöyle börekleri atacağız. Şu an lahmacun yapıyor abi.
Ne? Biber yok, çocuğum da çocuğum yiyecek. Bir de tırnak ekmek istiyor.
Bayağı çalışanı da var, müşterisi de var ama müşterilerini şu an dışarıda ağırlıyorlar. Virüsten dolayı içeride yemek yedirmiyorlar. Evet, benim böreklerim de burada. Sırasını bekliyor.
Bir tane var.
Birazdan atacaklar.
5, 7, 9, bir tane var. Yalnız bizim Senem.
Hadi sana kolay gelsin abi.
Yani bizim usta oynuyor.
Evet, şimdi bize oynuyor. <laughs>
65. He. 37,5 varım yapıyor. 37,5 varım yapıyor. 3 tane dürüm 30. Lahmacun 7,5, 37,5. Çiçek. 3 tane ayran var. 42 lira. Su mu? 43,5. 43.
Dedim ustam koyuyor, bir göstereyim. Günde kaç tane açıyorsun ablası böyle?
1000.
Of. Kolların ağrımıyor mu?
Yok.
Alıştın artık.
Bunlar bitti, 20 tane bir şey.
3 mü?
Ben şey
Bizler mi daha fazla?
ev içi. Şimdi bavullar getirdi malzeme hazırladım.
Şu an el lavaşı yapıyoruz. El lavaşımızın hamuru un, tuz, şeker. Başka hiçbir şey yok.
Şeker de mi koyuyor?
Evet, az şeker katıyoruz ki lavaşımızın altı çıtır olsun, gevrek çıksın diye öyle yapıyoruz.
Heh.
Lavaşlarımızı dağıtıyoruz. 90 gram diye böyle kesiyoruz elimizle. 90 gramlık kesiyoruz. Pasaları dolduruyoruz. Hamurumuz burada dinleniyor. Sonra el lavaşı yapıyoruz.
Ahmet, bizim formülümüzü niye veriyorsun? Bunu katıyoruz, bunu katıyoruz.
<laughs>
Ya
Ben de yapıyorum ama şeker koymuyordum. Öğrenmiş oldum.
hiçbir imalatçı vermez.
Ha, aha, kızdı sana abla.
Evet abla.
<laughs> Ben teşekkür
Teşekkür ederim.
Bir kanalda gösterildi.
ederim ablacığım. Sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim ablacığım.
Kolay bir iş de değil ama yaptığım bu sıcakta.
İşte hamur benim işim diyen abimiz.
Evet, hamurkar. Hamurkar Ahmet.
İspatladım.
Terkivatan ailesi.
Atacak mı abla?
Hı hı.
Söz ver.
Atacağım tabii. Daha çok var mı börekleri?
Daha şovlarımız var. Şovları görmedim sen.
Oo, bu kızgın ateşi o kadar durdu ha.
Şovları görmedim. Tabii. Bir lavaş aç.
Bir ayran.
5 tane, bir lavaş 5 tane de düşüyor. Bir lavaş.
Taliplerini bekliyor musun ablası?
Vereceğim ama burada değil abla. O içeride kaldı.
Bir tane al, al, çek, çek. Bunu çek, bunu lavaş, el lavaşı.
Sen el lavaşı.
El lavaşı.
Oh.
Bu lavaş dürüm pidesi.
Ha, dürüm pidesi.
Tabii.
El emeği göz nuru.
Tabii aynen. Buradan çekebilirsin.
Yo, çekiyorum.
Hadi içeri. Ateşi fırının içine.
İçeri abla gel hamuru şöyle.
Tamam, geliyorum ablası. Oh mis mis mis. Olmuş. Gerçekten abi ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.